Yere göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Neyle sığar? Efendime söyleyeyim, tecelli ilahi ile beraber. O kalbe tecelli eder. Yansımak denir buna. Tecellinin bir başka manası Türkçe'de yansımak. Şimdi bir ışık süzmesini veya herhangi bir maddeyi aynaya tutuyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki ayna bunu gösteriyor. Şimdi aynadaki gölge e, kalpte tecelli ilahi böyle zuhur eder. İnsan neyle beraber oraya gider? O tecelliyi yakalar. Onunla beraber olur. İbadetle beraber. Bak beni zikret ben de seni zikredeyim. Dediniz ya ibadetle bilmenin arasındaki alaka ilgi. Ha, Allah'ı bilme yolu okumak değildir. İbadettir. Bir insan ne kadar okursa okusun arif olamaz. Yani arif demek Allah'ı bilmek demektir. Arifi billah. Arif olamazsınız. Çobansınız ama zikrullah ile Allah'ı güzel isimlerini anmakla, Kur'an'ın ayetlerini okumakla o kalbe tecelli eden Zat-ı Bari'nin gerek sıfatından, gerek esmasından, gerek efalinden onu tanırsınız. Bir hoş olursunuz. Olunur daha doğrusu ve Rab tanınır. O bu. Yani Allah'ı insan e, kalbi boyutta tanır. Ve tanıdığı zaman da ne kadar onu fazla tanırsa huzuru, mutluluğu o derece olur. Ha sıkıntısı olmaz mı? Maddi alemde cendereye sokarsın onu, preslersin ama kalbi çok geniştir onun. Ne der? Ondandır der hepsi. Hoştur bana senden gelen ya hilhatu yahut kefen, lütfunda hoş, kahrında hoş. Yani e, maddi alemde o zaman senin geçirdiğin evreler, badireler ne olursa olsun ondan geldiğini bildiğin için. Çünkü onsuz hiçbir şey olmuyor. O zaman hoştur bana senden gelen diyorsun. Ve sabrediyorsun, <clears throat> kanaat ediyorsun, tevekkül ediyorsun, tefekkür ediyorsun. İzan sahibi, iman sahibi, merhamet sahibi oluyorsun. Onunla irtibat ne kadar fazla kurarsan onun ahlakına bürünüyorsun. Yani ne kadar fazla Allah'ı taatla, ibadetle anıp köprüleri geliştirirsen o <clears throat> feyiz süzmeleri senin kalp dünyanı, gönül dünyanı ihata ediyor. O tanıma işte bir <clears throat> bir hastalık gibi diyelim, bir sevinç gibi, bir fevkalade bir tutku gibi seni sarar ve böyle bir hal yaşarsın.